Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm ve aleyküm selam ya. Bugün insanlar neyden korkar, neyden korkmaz, yani korkunun nedenleri nelerdir, bunları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, insan korkar. Peki neyden korkarız? İnsanlar bilmedikleri şeyden korkarlar. Bilmedikleri olaydan korkarlar, yani olgudan korkarlar. O olgular soyut ol, yani olgular soyut algı ve somut unsur olmak üzere iki gruba ayrılırlar. Soyut kavram içerisinde bulunduğumuz dünyada dört e, farklı duyu organı dışında e, dört farklı duyu organı dışında e, ne yazıyor burada? Şimdi sezi veya ön sezi olarak da gruplara ayrılıyor. Yani çok güzel, çok tam burada taptım yani. Maddeleri içerir falan, yani ön sezi ve ön sezi olarak maddeler içerir. Ee, ne yazıyor burada? Okuyamadım. Kendi yazımı okuyamadım bakın arkadaşlar. <laughs> Okunmuyor yani ya. Okunmuyor. Gözü takılı okuyorum bakın. Ee, şimdilik. Somut konularsa kişinin o, o konuların içerisindeki bildiği, öğrendiği somut bilgilerdir. Deliller kendi içinde, yani deliller ikiye ayrılır falan demişim. Başında okuyalım bir dakika. Çok kötü oldu. Çok buradan okuduk oldu. İnsan korkar. Peki neden korkarız? İnsanlar bilmedikleri olaydan korkarlar. İşte bilmedikleri olgudan korkarlar. Olgular soyut, soyut olgu ve somut unsur olmak üzere iki gruba ayrılırlar. Soyut kavram içerisinde bulunduğumuz dünyada dört farklı duyu organı dışında sezi ve sezi de dediğimiz ee, nasıl söyleyeyim bunu, maddeleri de içerir. Somut konularsa ilk kişinin o konuların içerisindeki bildiği, öğrendiği somut e, delillerdir. Deliller kendi içerisinde ikiye ayrılır falan filan böyle gidiyor. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı gelecek.